Aa, dün gece gözlerine inanamadın sabahına sağlamasını mı yapmaya geldin?
Sinan seni sevmiyor.
<laughs> Hiç güleceğim yoktu. Ay ne yapıyorsun? Yapma.
Kim gelmiş aşkım?
Münasebetsizin teki hayatım.
Aa, Pelin.
Artık adam kendini ne kadar kirli hissediyorsa gecenin köründen beri yıkanıyor.
Hmm.
Sen niye çıktın duştan?
Hmm.
Ben yanına gelecektim zaten.
Seni merak ettim sevgilim.
Ya.
Sinan sen beni seviyorsun.
Ee, sanırım bir zamanlar öyle bir şey vardı. Aa, evet evet hatırladım. Ama hayal meyal.
Peki. Peki dans ederken bana söylediklerin?
Aa, Pelin, Pelin, Pelin. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Kimse sana bunu söylemedi mi? Ayrıca bu yemeğin şefi de benim.
Yalan. Sen beni seviyorsun Sinan. Sen bana aşıksın. Ben senin portakal çiçeğinim. Ömrünüm.
Aşk olsun. Ya onu da mı okudun Portakal Çiçeği'ni?
Ne yapayım?
Yoksa... Yoksa sana da mı okudu?
<laughs> Ne münasebet canım. Bir kere o yani Portakal Çiçeği şiirini öyle sadece takıldığı kızlara alelade okur.
Kötüsün. Kötüsün, çok kötüsün, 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 kötüsün. Woo! Ne kadar sert kasların varmış senin. Kötüsün, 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 işte kötüsün, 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 kötüsün.
Kızım, yavrum, Pelin'cim, yavrum, Pelin'cim. Pelin'cim geçti. Geçti yavrum, kabus görüyordun herhalde.
Kızım ne oldu? Niye bağırdın?
Bağırdım mı?
Bağırdın, kötüsün, kötüsün, kötüsün diye bağırıyordun yavrum. Ne gördün acaba?
Bilmiyorum anne, gördüm işte bir şeyler, bilmiyorum.
Yavrum geçti artık, annen yanında, merak etme sen, geçti.
Aslında kötünün kim olduğu belli de konuşturtma şimdi beni. Hem sen çekil bakayım kızın yanından. Küs o sana hadi.
Hayır efendim, biz barıştık bir kere.
Aa, aa.
Değil mi? Söylesene babana, barışmadık mı kızım?
Anne tamam. Evet baba, evet barıştık annemle. Şimdi siz şey yapsanız aşağı insenize, ben bir kendime geleyim, ayılayım. Sonra konuşuruz.
Tamam tamam. Sen bir kendine gel, ben sana çok güzel bir kahvaltı hazırlıyorum şimdi. Hadi Rıza.
Şiir sır gibidir. Gireceği gönlü sen değil, o bilir. Portakal çiçeği. Serin kış bahçelerinde yeşile bırakırken kendini, gülümsüyordun ya oradan bana. Kokun sarıyor odamı, olmazsa yaşayamam dediğim o kokun, koklamaya doyamadığım portakal çiçeğimsin. Ömrümsün.